Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte polis
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Ne yapacağız? Polis? Ne yapacağız? Polis mi döveceğiz diyorsun?
biz yaramazlık yapacağız.
Arkadaşlar bugün yaramazlık yapacağız. Şimdi annemden gizlice bir yere gidelim.
Ne yapalım arkadaşlar?
Ha. İşte yapalım geliyor. Arkadaşlar geldik. Şimdi annemden gizlice bir yere gidelim. Ne?
Nereye gidelim Aras?
Şimdi
Bence nereye gidelim biliyor musun?
biliyor muyum?
Annemin en gıcık eden yer. Metro. Bizim kaybolacağımızdan çok korkar orada.
Nasıl gittiğinde
O yüzden bizi hiç metroya götürmüyor.
biz gidiyoruz. Bye. Arkadaşlar buradanın bugün yaramazlık yaptık.
Ay.
Arkadaşlar nereye gidelim? Market bir yere. Arkadaşlar banka soymaya devam edelim mi?
Hadi edelim.
Banka. Arkadaşlar sabah yaramazları banka soyacağım. Banka soyacağım. Aa, kredi kartı verdi bak. Arkadaşlar banka soymuyor. Ay polis.
Ya soyalım lütfen.
Tamam arkadaşlar soyacağız. Arkadaşlar para verdi bize. Kredi kartı da verdi. Bu para bir yerde kalsın. Arkadaşlar.
Hadi girelim ve soyalım.
Evet.
Para neredeyse bizde orada. Şöyle tutayım ben poşetlerimi.
Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar banka soyacağız. Bugün sizlerle birlikte banka soyacağız. Evet arkadaşlar banka soyacağız. Evet, banka soymak için pa pa pa. Çok kamera var arkadaşlar. Bak bankayı soymaya gidelim. O kamera.
Tamam hadi gidelim bankayı soymaya.
Bankayı soymaya gidelim.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar tamam getirdik arkadaşlar. Geldik.
Şimdi kasayı soyacağız.
Ah, aşağı indim.
Nereye gittin Aras?
Arkadaşlar. Bu da
Böyle açıldı kasa.
açıldı kadar.
Aras al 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 al.
Al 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 al. Eve götürelim. Niye kayıyor orada?
Ay.
Ay, çok.
Bak şurada ben bir şey gördüm. <gasps> Altın.
Kredi kartı da
Dur al şunu.
Aa, kredi kartını buraya koyalım.
Tamam.
Aa, haram.
Kaç Aras.
Kaç Aras, kaç.
Beni bırak.
Ya sizi gidiler sizi.
Aras çabuk çık buradan.
Çık buradan.
I walked across an empty land. I knew the pathway like the
Çok mu tabii.
Evet. Ay.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Ay kaçtım mı?
Kaçtım bekle.
Biz artık hırsız olduk. Şimdi bunları eve götürelim.
Eve götürelim değil mi?
Kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Beni bıraktın.
Arkadaşlar eve götür.
Beni yakalasınlar, hapse mi atsınlar istiyor.
Şimdi eve gidiyoruz.
Eve girelim hadi.
Sandık.
Hadi.
Tren gel. Tren gel.
Tren kalkıyor. Aras gel hadi bir şeyler yiyelim.
Gel. Gelecek polisler.
Benim karnım acıktı ya, kaç
Kasa. Allah. Aa. Kasa. Aa. Yolu şaşırdı. Aa. Yolu şaşırdı bir şey polisler yakalayacak.
Köpek.
Ay birisi banka soymuş.
Allah.
Hmm.
Ay bizi bulamaz umarım.
Hmm. Şimdi
Aras ne yapalım, paraya ihtiyacımız var ya. Bu paralarla neler yeriz neler.
Bulduktan sonra. Arkadaşlar.
Aras bizi bulamadılar değil mi?
Bulacaklar. Arkadaşlar.
Bulamazlar.
Sizi kediler sizi. Ben elinden ayırdım.
Hayır vermeyeceğiz. Aras altını bırakma.
Vermeyeceksiniz.
Hayır. Polisin elleri yetmiyor Aras. Çal gidelim.
Gözaltına alındı.
Ya ben yemek yiyeceğim. Aras. Hapisten çıkınca ilk iş ne biliyor musun? Marketi soyacağız. Tamam mı?
100 yıl sonra.
Ay iyice yaşlanırız ama ben çocuk kalma iksiri içtim. O yüzden yaşlanmayacağım.
Dur ben nerede?
Dur.
Hapise.
Ya gitmeyelim. Hapishaneleri sevmem.
Kamera.
Aras'a buradan kaçacağız. Başka çaremiz yok. Ben çok acıktım. Açlıktan bu polishaneyi yiyebiliriz. Polis hazır konuşurken çıkalım buradan.
Evet. Aferin.
Hadi çıkalım Aras.
Polis, polis. Uzak durun. Eller yukarı soygun dedi.
Ya bizim paralar ne alemde ya. Paralar paralar. Mama saati.
Dur, hapishane bir 10.31 olmuş. Kesmek.
Artık.
Aranıyor. Arandık.
Anahtar nerede ya? Bir dakika, benim tokamla açabiliriz belki ya, ne dersin? Tokamla açalım hadi. Abi biz suçsuzuz.
Suçlu odanız.
Abi bir tane hırsız kaçıyordu. Parayı bizim elimize verdi. Vallahi gerçek abi, biz bir şey yapmadık.
Yalan söylüyor.
Yalan söylemiyorum.
Ha.
Ha kaçalım. Ha.
Hmm. Hmm.
Aha.
Video arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Bunun devamının gelmesini ve istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.